Evet arkadaşlar, biraz pasımızı temizleyelim. Bedenimizi şu sıkıcı insan kalıbından kurtarmak ve ruhumuzdaki farklı bilgileri ortaya çıkartmak için hayvan taklitlerimize başlayalım ilk dersimize. İlk olarak fareyle başlayalım. Bunu kim yapmak ister?
Ben yaparım.
Tamam Ilgıncığım, sen yap. Evet, bu kadar yeterli Ilgın. Şimdi de ayı taklidine geçelim. Arzu, bunu sen yapmak ister misin?
Sanmıyorum hocam. Bilseydim ona göre giyinirdim. Şeye gideceğim de okuldan sonra. Teyzemin kızının...
Pabuçlarını çıkart ve başla. Çok sağ ol Arzu. Bu evrimini tamamlamamış ayı taklidi için teşekkürler. Gayet başarılıydı. Otur yerine hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi yerde vücutlarınızla isimlerinizi yazacaksınız. Hazır mıyız?
Bu sene yeni bir hoca gelmiş. Acayip bir şey. New York Filarmoni Orkestrası'nı bile yönetmiş bir zamanlar.
Kim bu ya?
Tada!
Evet.
Evet mi? E hadi partiye gitmiyor muyuz?
Evet.
Gidiyoruz da bu ne?
Hazır sizi almaya gelmişken çamaşırları da aradan çıkartalım dedik.
Oğuz bak, bu sefer de deterjan getirmediysen hiç girme. Git al öyle gel. Bıktım bize Karun muamelesi yapmanızdan.
Sana da merhaba Zeynep. Gıcıklığına doyum olmuyor. Ha? Ah, getirdim merak etme. Zaten tek mal varlığımız da bu deterjan diyebilirim. Ben şunları bir B programına atayım. Sonra rahat rahat çay içeriz siz hazırlanırken. İki parça bir şey zaten. Ya yaz başı bırakıp öylesine gitmişiz.
Hiç sorma ya.
Çarşaflar falan.
Hı hı. İşte biz de dedik ki gidip kızları alalım. Bu arada çamaşır da aradan çıkar diye düşündük.
Ay ne iyi etmişsiniz.
Sizi yalnız bırakacak değiliz ya. Erkek arkadaşınız yok, bir şeyiniz yok.
Sağ olun Selçuk'cum ya. Sizin kız arkadaşlarınıza ayıp olacak ama.
Hadi biz hazırlanalım. Siz keyfinize bakın.
Bir de çay alsam süper olacak.
E aramızda teklif mi var? Nasıl olsa mutfağın yerini biliyorsun.
Aman ben veririm şimdi. Döker.
Aman bugün evcinek pek naziz. Arzu Hanım yoklar mı?
Odasında. Erkenden bakım seanslarına başladı. Bu aralar Tolga da malum sebepten pek ilgi göstermiyor. Partide en güzel o olacak mecburen.
O malum sebep bugün durmadan baygınlık geçirdi. Okula biraz adaptasyon sorunu var sanırsam. Farelerin yerine falan koymaya başladı kendini.
O kız biraz gerzek mi?
İlgi çekmek için mi yapıyor acaba?
Değil ya, hakikaten de morali bozuldu.
Okumasın o zaman veterinerlik, botanik okusun, işletme okusun.
Tolga terapiye götürdü eve. Ağlayıp duruyordu. Akşam gelirler mi bilmiyorum.
Valla Tolga'nın gelmesi şart artık. Dün gece burada küçük çaplı bir kriz yaşandı. Arzu'nun hiddetinden biz bile çıkamadık odalardan. Tiyatroya biletleri varmış, Tolga gitmemiş.
Ne?
Doğru söyle.
Valla. Sonra gece 1'e doğru buraya geldi. Barışır gibi oldular ama bu sefer de gece Arzu uyuduktan sonra kaçmış.
Yuh, atıyorsun.
Sabah Arzu'nun suratını görmen lazımdı. Bize pek çaktırmamaya çalışıyor. Cool Hatun oynuyor ama biz yemiyoruz tabii.
Arzu azimli kızdır. Bu konudaki başarısı tartışılmaz. Oho, ne badireler atlattı o. Hangi hatun Tolga'yı bu kadar elinde tutabilirdi? Siz Tolga'nın ilk seneki halini bilmezsiniz.
Tabii bilmezsiniz.
Bu ne ya?
Hah.
Ne oluyor orada? Aa, merhaba çocuklar.
Merhaba. Yok bir şey Arzu, sen işine bak. Ama daha koyu bir fondöten sürmen lazım.
Ha! İnanmıyorum ya. Getirdiğiniz deterjan matik değil miydi?
Matik ne ki?
Hepsi bizim bu salakların yüzünden oldu.
Yeşim, Tolga sana ikinci dönem sınıfa gelecek olan yarım attan bahsetti mi? Ama o da bilmez tabii. E yoktu derslerde. Neyse. En iyisi ben sana yardımcı olayım. Dinle şimdi.
Oğuz, kaşınma.
Kız hazırlasın yani kendini. Bak şimdi. Genital organları işlerken haliyle atın belden yukarısı lazım olmuyor. Dolayısıyla taşıma kolaylığı olması açısından yani atı böyle ortasından ikiye... Ne oluyor? Hadi ne var anlatıyorum.
Yürü yürü. Sen konuşsana ya.
Haklısın Yeşim. Yani başlangıçta durum gerçekten çok rahatsız edici. Ama zamanla nasıl alıştığına sen bile hayret edeceksin.
Durum düşündüğünüzden biraz daha ciddi aslında. Daha kemikleri görme aşamasında bayıldı bugün.
Ya Yeşim, sana terapi yapmamı ister misin? Yani henüz uzmanlaşmadın. Pek ilgi alanında...
Yeni ev arkadaşım. Yeşim, bu da Arzu. Kız arkadaşım.
Memnun oldum. Ben de.
Manzaraya bakar mısın?
Vallahi ders almak lazım. Sen de veteriner misin?
Evet, bu sene girdim.
Sanki daha büyük gösteriyorsun. Ben dörttesin falan sandım. Tolga'yı çok zorladı bu bölüm. Umarım sen de zorlanmazsın.
<clears throat> Dur ben sana bir içki alayım.
Ben içki içmem ki Oğuz, dur.
İşte tam başlama zamanı.
Yok vallahi içmem ben. Ben birazdan kalkacağım zaten.
Ben seni bırakırım Yeşim. Sıkıldım. Bu gece ağır bir hava var nedense.
Gerek yok, ben giderim, sana zahmet olmasın.
Hadi Yeşim.
Peki. İyi akşamlar.
Hadi gidip yatalım istersen.
Sabah Yeşim'i okula götüreceğim. Eve gitmem lazım.
Ben seni uyandırırım hayatım. Ben de okula gideceğim.